Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Endemik Yayınları'nın Alfa AYT denemesinin kimya soru çözümleriyle beraber olacağız. Evet, 15. soruyla başlıyoruz. Bakın bize 3 tane bileşik vermiş. 3 farklı kaplarda bulunan tuzlar, yukarıdaki tuzların nitrat iyon derişimlerinin eşit olacak şekilde çözeltileri hazırlanmıştır. Buna göre oluşan çözeltilerde aynı ortamda kaynamaya başlama sıcaklıklarının karşılaştırılması aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Gelin bunları açalım. Bakın şöyle kalsiyum artı 2 artı 2 tane NO3. Burada potasyum artı 1 artı NO3. Burada da demir artı 3 artı 3 tane NO3 şeklinde yazalım. Şöyle eğer bunlar eşit ise bakın NO3'ler 1, 2 ve 3 katsayısıyla ortak olan 6x, 6x ve 6x şeklinde verelim. Eğer bu 6 ise bu ne olacaktır? 2'de 6 ise 1'de 3x, 1'de 6 ise 6x, bakın 3'te 6 ise 1'de 2x şeklinde olmuş oldu. Peki 3, 6 da burası toplam 9x, 6, 6 da burası 12x, 6, 2 da burası 8x geldi. İçerisinde ne kadar fazla iyon bulunduruyorsa o kaynama noktası daha yüksek, donma noktası da o kadar alçaktır. Bundan dolayı 2'nin kaynama noktası büyüktür 1'den, o da büyüktür 3'ten dediğimizde cevabımızı C şıkkı bulmuş oluyoruz arkadaşlar. 16. soruya bakıyoruz. İki basamakta gerçekleşen net tepkimenin hızlı ikinci basamağını bu şekilde vermiş. Buna göre hangisi doğrudur? Şimdi şu şekilde yazalım. Bir birinci basamak var, bir de ikinci basamak var ki onu belirtelim. H2O2 artı O eksi H2O. Bakın her birini tek tek yazıyoruz. Ve şöyle net tepkimeyi de yazıyorum. Net tepkimeyi de ne vermişti? 2 tane H2O2, 2 tane H2O artı O2 şeklinde vermiş. Şimdi ben birinci tepkimeyi bir daha yazacağım. Birinci tepkimeyi yazarken bakın burada bir tane ama aşağıda iki tane ise bir tane H2O2'yi buraya yazıyoruz. Sonra şu arada ok işareti var tabi. Bakın şu eğer bu iyotu burada yazamıyorsam Demek ki bunu sadeleştirmek için burayla burayı sadeleştirmek için buraya yazmam lazım. Bakın burada da H2O 2 tane olduğu için bir tane H2O'yu buraya, O2 zaten kendini verdiği için problem yok. Bir de IO eksi yazmış oldum ki karşılıklı sadeleştirebilelim. Peki hızlı olan ikinci basamak dedi ya, eğer bu hızlıysa bu yavaş. Hızı neye göre yazacağız arkadaşlar? K çarpı H2O2 ve I eksi şeklinde yazmış olduk. Tepkime H2O2'ye göre ikinci derecedendir. Hayır, birinci derecedendir çünkü üzeri 1 gelmiş oldu. Evet, ikinciye bakıyoruz. Birinci basamağın ürünleri H2O ve IO eksi diyor. Evet, ürünlerine baktığımızda bakın ürünleri doğru. Üçüncüye baktığımızda I eksi katalizördür. Bakın birincide tepkimeye girmiş, sonra oluşmuş. Yani tepkimeye girdiği gibi çıktığı için evet katalizördür şeklinde söyleyebiliriz arkadaşlar. 17. soruya bakıyoruz. Bakın yukarıda sınır düzey diyagramı verilen orbital için yargılardan hangisi yanlıştır diyor. Şimdi şöyle bir hatırlatma yapalım. Bakın bu şekilde olduğunda bu S. Şöyle olduğunda hani herhangi birinin üstünde bir tane ise P. Eğer böyle aralarda falansa bunun gibi bu da D'yi gösterecektir. Açısal momentum kuantum sayısının ne olduğunu söylüyor? 2. Evet bakın 0, 1 ve 2 olduğunu söyleyebiliriz. Bu doğru. 1 ve 2. temel enerji düzeylerinde bulunmaz. Zaten 1S ve 2S'de bulunmayacağı için. Evet bu da doğru. Manyetik kuantum sayısı bakın eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2'dir. Bu yanlış gelmiş oldu. Bize yanlışı sorduğu için cevabımız B şıkkı gelmiş oldu arkadaşlar. 18. soruya bakıyoruz. 18. soruda X katısı 3 tane Y gazıyla Z gazını oluşturuyor. Tepkimesi pistonlu bir kapta dengededir diyor. Buna göre yukarıdaki işlemlerden hangileri sonucunda oluşan yeni dengede kapta hem Y gazının hem de Z gazının derişiminin ilk denge durumuna göre daha büyük olması gerekiyor. Şimdi pistonlu bir kabım var benim burada. Şu şekilde çizdim. Sabit sıcaklıkta piston itilerek hacmini küçültürsem her ikisinin de derişimini artırmış olurum. Katıda zaten bir şey değişmeyecek. O yüzden birincisi doğru. Sabit hacim ve sıcaklıkta kaba Z gazı eklemek. Şimdi Z gazını ekledim, bunun için derişim arttı. Hem de sola gitti hem de Y'nin derişimi de arttı. İstediğim şey oldu. Sabit sıcaklık ve hacim ve sıcaklıkta kaba Y gazı eklemek. Bakın Y'yi eklediğim için Y'nin derişimi arttı. Sonra sağa gittiği için Z'nin derişimi de arttı. Ve istediğim şey yine olduğu için cevap bu şekilde E şıkkı gelmiş oldu arkadaşlar.
19'a baktığımızda aşağıda verilen birinci kapta 6 atm basınca sahip H2 gazı ve ikinci kapta ise 4 atm basınca sahip helyum gazı aynı sıcaklıkta bulunmaktadır diyor. Ve birinci kap, ikinci kap işte H2'nin 6 atm V1 sıcaklıkların aynı olduğunu belirtmiş. Bakın, sabit sıcaklıkta kaplar arasında bulunan K musluğu açıldığında helyum gazının kısmi basıncı 1 atm olduğuna göre, bakın helyumunki 1'e düşüyor. Yani şu an ben bunu şöyle bir formül deneyeyim. P1 V1, P2 V2. Bakın ilk baştaki basıncım 4, hacmim V2 eşittir. Sonraki basıncım 1'e düştü. Hacmim ise V1 artı V2 olmuş oldu. O zaman 4 tane V2 eşittir V1 artı V2 dedim. Şu V2'yi bu tarafa attığımda 3 tane V2 eşittir V1 dedim. Bakın benden V2 bölü V1 istiyor. Yani bunu diğer tarafa attığımda V2 bölü V1 eşittir 1 bölü 3 şeklinde yazmış oluyoruz arkadaşlar. Bundan dolayı da cevabımız B şıkkı gelmiş oldu. 20. soruya bakıyoruz arkadaşlar. Bakın iki tane NO, yani iki tane tepkime vermiş. Tepkimeleri verildiğine göre delta H değeri kaçtır? Bizden bu tepkime istiyor. Bakın N2 sadece birinci tepkimede var ve iki tane. Birincisi bunu ters çevirip 2 ile çarpmamız lazım. 2 tane N2 artı 2 tane O2'den 4 tane NO. Bakın ters çevirdiğim için 2A bu şekilde yazdım. Diğerini ne yapacağım? N2O3, bakın 2 tane 2 ile çarpıyorum o zaman. 2 tane de 4 NO artı O2'den bakın ne gelmiş oldu? 2 tane N2O3 geldi. Burası da eksi 2B. Topladığımda bak bu bunu götürdü. Zaten benden istediği 2N2 artı 3O2'den 2 tane N2O3 oluşturdu. 2A eksi 2B ya da 2 parantezinde A eksi B şeklinde cevabı B vermiş oldu arkadaşlar. 21. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın demir 3 hidroksit katısının bize T santigrat derecedeki sudaki çözünürlüğünü vermiş. Buna göre diyor bunun 1, 2, 3 numaralı maddelerin çözünürlüklerinin karşılaştırılmasını. Bakın bu soruya dikkatli bir şekilde baktığımızda 0,1 molar sodyum hidroksit, yani 0,1 molar OH, yani bu ne gelir bunun POH'ı 1, pH'ı ne gelecek 13. Bakın pH'ı bunun 1, bunun da pH'ı 7. Şimdi burada ortak iyondan dolayı benim şunu yazmam lazım. FOH 3'ten F artı 3 artı 3 tane OH'ı zaten yazdık. Normalde buna X'e 3x şeklinde verip saf sudaki çözünürlüğünü işte oradan işlemler yaparak çıkartır. Diğerlerini de oradan zorlar buluruz. Ama şöyle diyelim, ortak iyon Ortak iyon ne kadar fazlaysa çözünürlük o kadar az. Burada bazlık fazla olursa çözünürlük az olacak. O zaman en az 2. Sonra pH 7, sonra ise pH 1. Çünkü OH'ın en az olduğu neresidir? pH 1'dir. Yani 3 numarada en az gelmiş oldu. Sonra 1 numara, sonra 2 numarayla bakın E şıkkı geldi. Bu soruda şöyle atlamayın. Saf su hocam. En işte ortak iyonun en az olduğu odur. Değil. Bak ortak iyon orada ne arıyorum? OH arıyorum. OH en az olduğu neresidir? pH'ın 1 olduğunda OH değeri en azdır. Güzel bir soru sormuşlar. Teşekkür ediyoruz bu soruda. 22. soruyla devam ediyoruz. X, Y, Z şeklinde 3 tane bize organik madde vermiş. Birincisinde diyor ki, bakın hangisi doğrudur soruyor. Y ve Z apolar karakterlidir. Bakın Y ve Z apolar, X ise polardır. Birincisi doğru. İkinciye baktığımda X ve Y molekülleri karbon atomlarının hibrit orbitallerinin S karakteri. Bak X ve Y'nin hibritleşmesi nedir arkadaşlar? Bu da sp2, bu da sp2, bu ise sp3'tür. Karakter olarak S'ninki %33, %33, burada ise %25'tir. Z molekülünün karbon atomlarının hibrit orbitallerinin S karakterinden büyüktür. Evet doğru. X ve Z moleküllerin bağ sayıları eşittir. Bakın X'te 4 bağ var. Z'de de 4 bağ var. Bu da doğru gelmiş oldu. Cevap bundan dolayı E şıkkı gelmiş oldu arkadaşlar. 23. soruyla devam ediyoruz. Bakın 5 litrelik potasyum hidroksit çözeltisinin 27,5 mol potasyum iyonu bulundurmaktadır. Çözeltideki kütlece %28'lik olduğuna göre çözeltinin öz kütlesi nedir? Bu sorunun formülü nedir? Molarite eşittir yüzde çarpı D çarpı 10 bölü MA. Hocam molariteyi vermemiş. Molariteyi vermemiş de bakın potasyumu vermiş. Molarite eşittir N bölü V. Yani 27,5 bölü 5'ten ne gelecek arkadaşlar burası? 5,5 molar geldi. 5,5 eşittir 28 çarpı D çarpı 10 bölü potasyum hidroksit nedir? Bakın 39, 40, 56 yazdım. Bununla bu gitti. Burada 2 kaldı. Bunu 2 ile çarpsam 11, 10'a bölsem 1,1 bulmuş oluruz arkadaşlar. Evet, 24. soruyla devam ediyoruz. Yukarıdaki tepkime ile ilgili yargılardan hangisi doğrudur diyor. Hemen şöyle bir buraya eksi 2, buraya artı 3. Bakın eksi 2 artı 1'den dolayı artı 5. Bunu yazmaya gerek yok. Eksi 2'ye artı 1 8, 3 çık artı 5, eksi 2'ye artı 3. Peki şimdi şöyle götürmeye başlayalım. Bakın bunu buradan buraya götürdüğümüzde 3'ten 5'e 2 elektron ama çarpı 2'den 4 elektron yazdım.
Ama şuraya da hayali 2'yi koymayı unutmayalım. Diğerinde de aynı, bakın azotu götürüyorum. Azotu buradan buraya götürüyorum ama 5'ten 3'e götürdüm 2. 2 taneden bir taneden 2'ye gittiği için çarpı 2'den 4 elektron yazdım buna da. Buraya da hayali 2'yi yazmış oldum. Zaten 4'e 4 olduğu için bu tepkime denk. Burada 6 elektron, 6 hidrojen var. Burada 2 tane ise buraya da 2 yazmam lazım ki toplam 4, 2 de 6 olsun da karşı tarafla eşit olsun. Hadi gelin oksijenden denk mi değil mi bakalım. 3 burada, 6 da burada, 9, 2 de burada 11. Bakın 4 kere 2 8, 3 daha 11. Tepkime denkleştirildiğinde H2O'nun katsayısı 4 olur demiş. Bakın 4 olmadı ki 2 oldu, yanlış. HNO3 yükseltgen, bakın 5'ten 3'e indirgenmiş, yani yükseltgendir. Evet, doğru gelmiş oldu. H2O indirgen olarak etkimiştir. Hiç H2O'nun zaten olayla bir alakası yok. O yüzden cevabımız B şıkkı gelmiş oldu arkadaşlar. 25. soruda bize diyor ki katısıyla dengede olan çinko florür çözeltisinin sabit sıcaklıkta sodyum florür katısı ilave ediliyor. Buna göre hangisi doğrudur? Şimdi burada bakın içeride Zn artı 2 artı 2 tane flor eksiler var. Buraya sodyum artı flor ekliyorum. Bunu ekleyince bu tepkime artacak, bu tepkime geri gidecek. Yani bunun derişimi azalırken bununki artacak. Grafiksel olarak gösterirsek bakın bu flor olsun, bu çinko olsun. Florun arttı, sonra azaldı ama başlangıca göre fazla. Çinkonun ise direkt azalmış oldu. Flor eksi iyon sayısı değişti. Bakın geri doğru gittiği için çinko florün katısının kütlesi arttı, yani değişti. Ama burada sıcaklık sabit. Sabit sıcaklıkta KÇÇ büyük K'yı değiştiren tek şey sıcaklıktır arkadaşlar. O da değişmediği için cevabımız ne gelmiş oldu? 1 ve 2 gelmiş oldu arkadaşlar. 26. soruda bize bir pil tepkimesini vermiş. Çinko ve bakırdan bahsediyor. 1 molara 1 molar ve bakın neyi vermiş? İndirgenme. İndirgenmeyi yazarken hemen şuraya kimyayı yazdım. İndirgenmesi büyük olan katottur. Bakın büyük olan bu olduğu için bu katot, bu anottur. Yani çinkonun olduğu taraf anot, diğer tarafı katot diye notunu almış olduk. O zaman burada aşınma, burada yapışma olacaktır. Yani bu tepkime ZN'ler Zn artı 2'ye giderken bakır artı 2'ler de bakır katılarına gidecektir. Yukarıda verilen galvanik hücre ile ilgili sorulardan cevapları aşağıdakiler hangisine doğru olarak verilmiştir? Hangi kaba saf su eklenirse pil potansiyeli artar? Şimdi bir kaba su eklediğimde pil potansiyelinin artması için sağa gitmeli. Ben su eklediğimde bu derişim azaldığında sağa gidecekse bu ürünlerde olmalı. Çünkü bakın azalttığımda ancak sağa gider ve gerilim artar. Bundan dolayı birincisinde çinko, yani birinci kaba ekledim. 2 olanları siliyorum.
Şununla şunu sildim. Peki ikinciye baktım. Hangi elektrodun kütlesi zamanla artar? Artan zaten katottur. Katotta kim var? Bakır var. O zaman bakırı işaretledim. Cevabım bundan dolayı B şıkkı gelmiş oldu arkadaşlar. 27. soruya baktığımızda bize bir potansiyel enerjiye tepkime koordinatı grafiği vermiş. Tek basamakta gerçekleşen farklı iki tepkime için potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği yukarıda verilmiştir. Aynı koşullarda gerçekleşen bu iki tepkime için yargılardan hangisi doğrudur diyor. Bakın bunların hızlarını karşılaştırmak için önlerindeki mesafelere bakmamız gerekiyor. Tabii ki burada mavi olanın mesafesi kırmızı olana da göre daha azdır. Yani hız 2 büyüktür 1'den doğru. Birincisinin endotermik, bakın mavide aşağıya doğru inerken kırmızıda yukarı doğru çıkıyorum. Kırmızı birinci olduğu için endotermik, mavi de ikinci olduğu için egzotermiktir. Doğru. Birinci tepkimede ürünler ile ikinci tepkimenin girenleri, bakın birinci tepkimenin ürünleri ile ikinci tepkimenin girenleri eşit enerjidir. Potansiyel enerji eşittir. Bu da doğru gelmiş oldu. Bundan dolayı cevabımız E şıkkı gelmiş oldu arkadaşlar. Evet, bu şekilde yaptığımız alfa denemesinin, AYT denemesinin sonuna gelmiş oluyoruz. Arkadaşlar teşekkür ederiz. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. AYT'ye devam. Görüşürüz.